Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. KPSS ön lisans sınav giriş yerleri açıklandı. Bu videomuzda da ön lisans KPSS sınav giriş belgesi nereden nasıl alınır onu görüntülü anlatacağım. Öncelikle sınava giderken yanımızda sınav giriş belgemiz ve fotoğraflı nüfus cüzdanımız veya fotoğraflı kimlik belgesi olması gerekmektedir. Sınav giriş belgesini renkli veya renksiz alabilirsiniz. Dikey ya da yatay yazdırmanızda sorun değildir. Sığmayan maddeleri arka yüze yazdırabilirsiniz. Onda da herhangi bir sıkıntı bulunmamaktadır. Gelelim görüntülü anlatım kısmımıza. Google'a ÖSYM AİS yazıyoruz ve resmi sitesine giriyoruz. Zaten duyurularda gördüğünüz gibi duyuru var. Tıklıyoruz. 9 Ekim'e kadar sistem açık. Oradan bu belgeyi alabilirsiniz. Bunu sisteme giriş yaptıktan sonra sol menüden başvurularım kısmından 2022 ön lisans KPSS seçerek sonrasında sağ üstten sınav giriş belgesi sekmesine tıklayarak da yapabilirsiniz. Sonrasında gördüğünüz gibi uyarılar kısmı geliyor ve sonrasında görüntüle ve yazdıra basıyoruz. Evrak karşımıza çıkıyor. Bunu yazdırabilirsiniz ya da yazıcınız yoksa kaydedip sonrasında kırtasiyeden de çıktı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. KPSS ön lisansa girecek adaylar için KPSS lisans 2022 sorularının tamamı videomuzun altındaki ilk yorumda yer almaktadır. Oradan indirip soruları çözmeyi unutmayınız. Benzer sorular gelecektir. Görüşmek üzere.